Temel ilkemiz, yani üç aşama var burada. Birincisi yaşanabilir bir Türkiye'yi oluşturmak. Eğer biz onu oluşturursak yeniden güçlü bir Türkiye oluşur. O da oluşursa aslında yeni bir dünya doğar. Bu üçü de bizim elli Milli Görüş tarihi boyunca hiç değişmeyen ilkelerimiz, hedeflerimiz.
Milli görüş tarihinin hiç değişmeyen üç mottosu.
Ben tabii Tayyip Bey biraz e, endişelerden dolayı artık yirmi yıl oldu.
yirmi bir hatta, evet.
yirmi küsur yıl önce söylediklerini bir kenara atıyor. Sil baştan yeniden başlıyor. yirmi yıl önce söylediklerine baktığınız zaman bugünkü Tayyip Erdoğan'la çelişiyor. Kimse iki dönemden başka bir partinin de başında bulunmamalı, Cumhurbaşkanı da olmamalı diyordu.
Ülkenin de
Şimdi yirmi